Yeni bir güne tanıklık. Sabah dağların ardından sessizce doğuyor. Rüzgar gecenin perdesini usulca aralıyor ve ışık yavaşça dünyanın duvarlarına dokunuyor. Uyanıyorum ama sadece uykudan değil, unutkanlıktan, dalgınlıktan, kalbimin karanlığından uyanıyorum. Gözlerimi açar açmaz fısıldıyorum. Allah'ım, teşekkür ederim. Beni yine uyanışına dahil ettin. Her sabah senin tarafından gönderilen yeni bir davettir. Yaşamak için, nefes almak için, yeniden sevmek için bir davet. Sabah sadece günün başlangıcı değil, bir bağışlanmadır, yeniden doğuştur. Günümü senin isminle başlatıyorum. Çünkü senin adınla başlayan hiçbir şey yarım kalmaz. Seni andığımda içimdeki fırtına diner. Kalbimin sesi bir duaya dönüşür. Sessizliğim bile anlam kazanır. Hava bile senin varlığının kokusunu taşır. Ey Rabbim, teşekkür ederim. Hala buradayım. Hala görebiliyorum, duyabiliyorum, hissedebiliyorum. Teşekkür ederim. Çünkü her şey dağılırken içimde hala senin ışığından bir parça var. Teşekkür ederim. Çünkü beni her sabah karanlıktan alıp ışığa çıkarıyorsun. Bazen unutuyorum. Yaşamak ne büyük mucize. Unutuyorum. Nefes almak bile senin izninle mümkün. Unutuyorum. Yeniden uyanmak garanti değildi. Ama sen bana yeni bir gün, yeni bir fırsat verdin. Ve ben bugün bu fırsatı kutsal kılmak istiyorum. Temiz bir niyetle, içten bir tebessümle, sessiz bir şükürle. Allah'ım, bugün her şeyi kontrol etmek istemiyorum. Korkularımı, planlarımı, endişelerimi bırakıyorum. Çünkü biliyorum ki sen her şeyin içindesin. Senin bilgin olmadan hiçbir yaprak bile düşmez. Her olan senin hikmetinden geçerek olur. O halde kalbimi sakinleştir ey huzurun kaynağı. Sabahın sessizliğinde sesini duyayım. Rüzgarın yumuşaklığında varlığını hissedeyim. Kalbimin atışında aşkını bulayım. Bugün kendimi sana teslim ediyorum. Düşüncelerimi, duygularımı, adımlarımı. Biliyorum ki seninle hiçbir yol karanlık değildir ve hiçbir çaba boşa gitmez.
Ey Allah'ım, bırak gülümsemem merhametini yansıtsın. Sözlerim doğruluktan beslensin ve adımlarım güzelliğe doğru atılsın. Eğer düşersen beni kaldır, eğer unutursam bana hatırlat. Sabah yeniden affedilmektir. Yeniden şükürler olsun diyebilmektir. Yeni bir nefes, yeni bir başlangıçtır. Ve ben diyorum ki, Allah'ım, dün ne olduysa oldu. Bugün beni yenile, tazele ve canlandır. Bazen sadece gökyüzüne bakmak istiyorum ve fısıldamak. Teşekkür ederim. Hala beni seviyorsun. Umudumu yitirdiğimde, yoldan saptığımda, unutkanlığın karanlığına daldığımda bile. Ey Rabbim, teşekkür ederim. Hiçbir zaman sesimden yorulmuyorsun. Her dönüşümde beni yeniden kucaklıyorsun. Sen kapısını asla kapatmayan sığınaksın. Ve her sabah kalbim sana döndüğünde kendimi evimde hissediyorum. Ey dünyanın canı, bugün senin bakışınla dünyaya bakmak istiyorum. En küçük şeylerde bile senin varlığını hissetmek istiyorum. Çayın sıcaklığında, pencereye düşen ışıkta, uzaktan öten bir kuşun sesinde basit olmak istiyorum. Tıpkı gölge gibi, şebnem gibi, sabah gülüşü gibi. Çünkü biliyorum ki sadelikte sen varsın, sessizlikte sen varsın, her şeyin özünde sen varsın. Bugün gecikmelere kırılmayayım, olmayanlara isyan etmeyeyim. Biliyorum her gecikmede bir hikmet, her boşlukta bir tamamlanma vardır. Kalbim daraldığında bana hatırlat, sen hep yakınsın. Korktuğumda ismini tekrar edeyim. Çünkü senin ismin huzurun ta kendisidir. Ve eğer günün ortasında yorgun düşersem, yönümü kaybedersem, beni sabaha döndür. O ilk ana, şükrün doğduğu ana. Her başlangıca yeni bir ışık gönderiyorsun ve ben her sabah bu ışıkla yeniden başlamak istiyorum. Senin merhametine dayanarak, senin hikmetine inanarak ve kalbimle fısıldayarak. Allah'ım, seni seviyorum, kelimeler yetmese de.
Bugün kalbim huzurun evi olsun. Zihnim senin nurunla aydınlansın. Sözlerim senin sevgini taşısın. Bakışım umut versin, şifa olsun. Ey Rahman, bana şükretmeyi öğret. Yalnızca kolaylıkta değil, zorlukta da. Çünkü biliyorum, acılar da sevginin dersleridir. Sana şükürler olsun, sahip olduklarım için ve sahip olmadıklarım için, beni sevenler için ve gitmesi gerekenler için. Her doğan güneşle kalbimi yeniden diriltiyorsun. Umudu içime yeniden üflüyorsun. Sana şükürler olsun. Hala hayal kurabiliyorum, bağışlayabiliyorum, sevebiliyorum. Biliyorum ki senin isminle başlayan her gün kötü geçmez. Çünkü senin varlığın acıya bile anlam verir ve bu ışığın kendisidir. O halde bugünümü senin gülümsemenle başlatıyorum. Biliyorum ki ne olursa olsun senin kucağındayım. Hiçbir şey tesadüf değildir ve her adım eğer sevgiyle atılırsa sana doğrudur. Şükürler olsun sabaha, şükürler olsun yaşama ve en çok da sana, her an, her nefeste benimle olduğun için. Amin.